Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir video çekmek istiyorum sizlere. Özellikle bu kış aylarında çok fazla tükettiğimiz e, bitki çayları, Nescafeler, o tarz şeylerden bahsedeceğim. Bir saniye geliyorum hemen. Evet, geldim. Şunları da eklemek istiyorum. Şimdi e, şöyle bir başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle içtiğimiz bitki çayları. Normalde e, kutu halindeki çaylarım iki tanesi, üç tanesi bitti. Şuraya attım kalanları. E, normalde daha fazla çeşit oluyor evimde ama e, son zamanlar fazla almadığım için e, bitirmeye çalışıyorum açıkçası bitki çaylarımı. Çünkü sonra e, kıştan kışa kullandığımız için hep kalıyor. Her neyse, bu içtiğimiz çayların nelere faydaları var? Faydaları olduğu gibi tabii birçok zararları da oluyor aslında. Bugün sadece faydaları üzerine konuşmak istiyorum. <clears throat> Çünkü çoğunun pek bir zararı yok Nescafe dışında. Onun zararlarını da anlatacağım size. Bunları tabii size anlatmak için, e, yanlış bir şey söylememek için iyice bir araştırdım. Şurada bir iki saat notları aldım, iyice bir araştırdım. Hepsini tek tek sizin için. E, kendim de daha fazla bilinçler, bilinçleşmiş oldum bu konuda. Şimdi başlamak istiyorum. Ee, öncelikle arkadaşlar bitki çaylarını anlatmak istiyorum. İçtiğim, benim genelde içtiğim bitki çayları bunlar. Ee, ne işe yarıyormuş onları da söyleyeceğim sizlere. Ee, içenler bilir. Çoğumuz zaten zayıflamak için çay alıyoruz. Ee, ya da tadı güzel olduğu için o çayı tercih ediyoruz filan. Ama bunların bir de bilmediğimiz faydaları var. Mesela şu ıhlamurdan başlamak istiyorum. Ihlamuru ben çok tüketiyorum arkadaşlar. Ihlamur, adaçayı gibi. E, markaları önemli değil aslında fazla. Doğuş'un ve Doğadan'ınkileri daha çok seviyorum. Ofçay'ınki de bundan da memnunum. E, öncelikle ıhlamurun arkadaşlar ne gibi faydaları varmış? Hemen buradan not aldım sizlere e, söylemek istiyorum. Toksinlerin atılmasına yardımcı olurmuş. Terlemeyi teşvik edermiş. Ateş düşürürmüş. Öksürüğe iyi gelir diyor. Gribe ve nezleye iyi gelir. Migren ağrılarını hafifletir. Stresi azaltır. İshal tedavisinde kullanılır. Kan basıncını düşürür. Karaciğer rahatsızlıklarında kullanılır diyor. Ee, damar sertliğine karşı kullanılırmış. Sindirim sisteminin çalışmasına yardımcı olurmuş. Kalp spazmlarını giderir. Safra kesesini rahatsızlığına iyi gelirmiş. Boğaz ağrısı, hazımsızlık, çarpıntıya da iyi gelirmiş arkadaşlar. Yani biz bunu aslında e, bu kadar e, şeyi olduğunu bilmiyoruz, faydası olduğunu.
Ben bunu ne için içiyordum genelde? Kendi adıma konuşayım. Birçoğunuz da öyledir eminim. İşte kışın grip oluruz, boğazlarımız şişer, ağrır. Ee, o zaman içeriz. Öksürük olduğu zamanlarda, grip, nezle gibi şikayetlerimiz olduğu zaman da tercih ederiz. Bunun yanı sıra bir sürü gördüğünüz gibi faydaları varmış. Doğanın mucizelerine kesinlikle inanın arkadaşlar. Bence çok önemli konular bunlar. Ihlamuru geçiyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi ada çayına geçmek istiyorum. Benim şurada şöyle ada çayım var. Bazıları sallama değil. Yeşil çayımı da sallama kullanmıyorum. Ada çayımı da şöyle alıyorum aktarlardan. Ee, bunu da anlatmak istiyorum. Zararlı toksinleri vücuttan atar, beyin fonksiyonlarını geliştirir, bronşit ve astıma iyi gelirmiş, karaciğeri temizler, idrar yolu enfeksiyonuna iyi gelirmiş. Bu idrar yolu enfeksiyonu özellikle soğuk, soğuklarda bayanların çok başına geliyor. Ee, aşırı terlemeyi azaltır, stresi azaltır, saçların beyazlamasını yavaşlatır, menopoz sonrası belirtileri hafifletirmiş, mantar enfeksiyonu tedavisine iyi geliyormuş, hafızayı güçlendirir, ağız yaralarına ve diş eti iltihaplarına kullanılır diyor. Gargara yaparak da kullanabilirsiniz. Yani kaynatın, özünün suyunu çıkarın, bir kaba koyun, oradan sürekli e, Colgate'in gargarası değil de bunu kullanın mesela. <clears throat> Boğaz ağrılarına kullanılır, safra kesesini çalıştırır, baş ağrısına da birebir iyi gelirmiş bu ada çayı. Mis gibi de kokuyor. Çok beğenerek kullanıyorum ben bunu. Hmm. Nescafe'yi en son anlatmak istiyorum. Çünkü bunun faydasından çok zararları varmış araştırmalarıma göre. Öncelikle arkadaşlar zencefil. Şu an zencefil çıkarmamış mıyım? Şu an zencefili ben çıkarmamışım herhalde. Evet, zencefilim burada. Toz zencefil şu an var evde. Ee, taze zencefil olduğunu o, aldığım zaman hemen kullanıyorum onları. O yüzden genelde bulunmuyor. Toz bulunuyor. Ben bu zencefili ne için almıştım biliyor musunuz? Ee, sigara kullandığım zaman arkadaşlar çok aşırı öksürük oluyordu bende. Bayağı bir yıllar kullandık. Eşim de ben de. Ben daha fazla içiyordum. Geçen sene Şubat ayında, yani neredeyse bir, bir sene olacak, ben sigarayı bıraktım eşimle birlikte. Aslında o benden bir hafta önce bıraktı. Bir hafta sonra da ben bıraktım. Bir senedir içmiyoruz. Bir altı ay sonra çok canım istemişti. Onun da aynı şekilde. Öyle bir dönem oluyor, kriz atlatıyorsunuz. Ee, Ama sonra geçiyor. Şu an hiç istemediğim gibi tamamen tiksiniyorum içenlerden. Nasıl içmişim diye. Bu konuyla ilgili sigarayı nasıl bıraktım videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Onu da çekerim arkadaşlar. Faydası olur umarım size. Şimdi bu zencefili balla karıştırıp kaşık kaşık yiyorsunuz. Günde bir tatlı kaşığı, sabah bir, akşam bir tatlı kaşığı. Bu öksürüğe birebir geliyor. Bu ayrı bir şey. Bir de bunun çayı. Mesela bunu herhangi bir şeyin içine bir kaşık, bir çay kaşığı atabiliyorsunuz. Ben o şekilde kullanıyorum şu an bunu. E, mide bulantısına iyi geliyormuş. Deniz tutmasına iyi geliyormuş. Baş dönmesine iyi geliyormuş. Sindirimi hızlandırıyormuş. Gazı azaltıyormuş. Romatizmaya iyi geliyormuş. Solunum yollarını açıyormuş. Romatizma benim anneannemde var. Diz çok acayip, ayakları, dizleri ağrıyor. Taze zencefil çayı yapıyor, içiyor. Gerçekten iyi geldiğini söylüyor arkadaşlar. Alerjik reaksiyonları azaltır, terlemeyi arttırarak ateşi düşürür diyor. Bu da iyi, iyi bir detay. Onun dışında adet ağrılarını azaltıyormuş. Hazımsızlığa iyi geliyor ve boğaz ağrısına da iyi geliyormuş. Bunların içinde yazmayan bir de ben ekleyeyim. Öksürüğe birebir iyi geliyor. Özellikle balla karıştırıp yiyebilirsiniz. Böyle işte. Bunu da söylemiş oldum. Şimdi benim geçenlerde korkarak aldığım, ay bu da içilir mi ya, sütlü çay mı olur dediğim mistik çayını anlatmak istiyorum. Bana bayağı bir yorumlarda yazmıştınız altlarına ne, e, nelere faydası olduğunu. Bu mistik çayı arkadaşlar ben gerçekten korkarak aldım. Kesinlikle dedim ben hani denemek istiyorum. Özellikle sizlerle paylaşmak istediğim için aldım. Yoksa hayatta almazdım. Bu bir doğru. Ama kesinlikle değişik tatlara açık olun. Çünkü muhteşem bir yumuşak böyle sütlü, e, karamelli gibi böyle sütlü bir çok güzel bir tadı var yani. Kesinlikle deneyin. Yanı sıra faydalarını da söylüyorum hemen. Soğuk algınlığını önler. Adet ağrılarını hafifletir. Diyabetin önlenmesine yardımcı olur diyor. Şişkinliği azaltır, enerjiyi arttırır, metabolizmayı hızlandırır, kanser oluşum riskini de azaltırmış. Gayet de faydalıymış. Bunu da kullanıyorum ara sıra. Şimdi geçelim yeşil çaya arkadaşlar. Yeşil çay büyük bir şey. Aslında insanlar bunu zayıflamak için alıp içiyorlar. Ben de öyle yapmıştım. Ama artık zayıflamak için değil, tamamen e, şeyi için içiyorum. Faydaları için. Ee, onun için küçük bir süzgeç oluyor. Bardak süzgeçleri şu.
Şöyle bardağınıza demliyorsunuz. İçiyorsunuz. Kesinlikle şeker koymanıza gerek yok. Zaten hiçbir bitki çayına şeker koymayın bence. Çünkü tamamen bozuluyor tatları ve gerek de yok. Hepsi aromalı olduğu için rahatlıkla içebilirsiniz. Bu yeşil çay da aynı şekilde çok hafif oluyor. Çok fazla koymazsanız tabii, demlemezseniz. O yüzden bunun da kansere karşı korur diyor. Güçlü bir antioksidandır. Ee, kötü kolesterolü düşürür, kalp sağlığına iyi gelir, kan basıncını düşürür, diş çürüklerine ve diş eti hastalıklarına iyi gelirmiş. Yani tam bana göre. Metabolizmayı hızlandırır, kilo vermeye yardımcı olur. Evet, bu da var. Kilo vermeye yardımcı olup bağışıklık sistemini güçlendiriyor arkadaşlar bu çayda. <clears throat> Şimdi bir kilo vermeye daha yardımcı olduğuna inanarak aldığımız, ama ben bunu eşim için aldım. Bağırsak sorunu var çünkü onun. Ee, onun için aldım. Kayısı çayı. Bunun tabii ki de kilo vermeye yardımcı bir yönü var. Evet. Kalp hastalıklarına, görme sorununa ve kolesterole yardımcı oluyor. Antidoksan etkisi vardır. Antidoksan diyorum, antioksidan. Ee, hücre ve dokularda hasara engel olur. Kan akımını düzeltir. Kabızlığa ve sindirime iyi geliyor. Bu yönden de kilo vermeye yardımcı oluyor bu. Ben bunu pek kullanmıyorum, yalan söylemeyeyim. Aynı zamanda benim annem şey yapıyor. Bu çayı içmiyor ama kayısıyı ıı, su bardağına koyuyor arkadaşlar. O su bardağını sabaha kadar suyun içine atıyor kuru kayısı. O şişiyor böyle iyice. Sabah o suyu içip kayısılarını yiyor. Bu da çok iyi fayda ettiğini söylüyor anneciğim. Bunu da geçiyorum. Şimdi benim sürekli ve sürekli neredeyse her gün bir bardak içmeden durmadığım ama tadı yüzünden faydalarını inanın bilmiyorum. Tadını çok sevdiğim için içiyorum. Böğürtlen çayı. Bunu annem de çok seviyor. Bunun ne gibi faydaları varmış ben de bugün öğrendim. Bu bir doğru arkadaşlar. Bağırsak sistemini güçlendirir, kalp sağlığını korur, boğaz ağrısına iyi gelir, ishale ve basura iyi geliyormuş. Varis tedavisine de yardımcı olup kansere karşı koruyormuş. Bunun da bu şekilde faydaları varmış. Aziz Allah. Evet arkadaşlar, şimdi tarçın çayıyla devam etmek istiyorum. Şu an elimde bir e, tarçın çayı yok, sallama. Tarçın çayı almıyorum ben zaten. Çubuk tarçın da bitti. Size göstermek için, normalde bunu kullanmıyorum pek ama toz tarçını göstermek istiyorum. Ama çayını içiyorum. Özellikle çubuk tarçın.
Koyuyorum. Mesela elma kaynatıyorum. İçerisine atıyorum arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Meyve çayı da yapmıştım size. Kışın nasıl meyveler, kalan meyvelerden çay yapıyorum. İçerisine işte yeşil çay atıyorum ya da ıhlamur atıyorum ya da ada çayı atıyorum. Bunları size zaten göstermiştim. Ee, önceki videomda görebilirsiniz. Onları bakabilirsiniz yani. Tarçın çayının da faydalarını gö- söylemek istiyorum. Bu da aynı şekilde kilo vermek isteyenler için kullanılan bir çay. Kan şekerini düzenler, mide kramplarına iyi gelir, soğuk algınlığına, mide rahatsızlıklarına iyi geliyormuş. Antibakteriyel özelliği enfeksiyonlara karşı koruma sağlar diyor ve kilo vermeye yardımcı oluyormuş. Bir diğer kilo vermeye yardımcı ve daha bir etkili çay ise şu beşi bir arada çayı. Ee, bunu ben evet e, kilo ver, verememe yardımcı olması için, kilo vermeme yardımcı olması için aldım. Ee, yeğenim kullanıyordu. Sürekli içiyor o. Faydası olduğunu söyledi ama ben çok fazla içmedim açıkçası. Ee, beşi bir arada çay. Evet, bunun içerisinde ne var? Biberiye, funda otu, e, yeşil çay, kekik ve mate yaprağı var arkadaşlar. Beş, beşi bir aradanın içinde. Şimdi bunların ne gibi faydaları varmış onları göstereceğim, söyleyeceğim size. İyi dinleyin bu bölümü. Mate yaprağı iştahı kapatarak zayıflamaya yardımcı olur. Yağ emzilimini engelleyerek emilimini pardon yağ emilimini engelleyerek vücuttan su atılımını kolaylaştırır. En önemlisi ise obezite tedavisinde kullanılan bir e, bitki bu mate yaprağı arkadaşlar. O kadar faydalıymış yani. Bir diğerisi yeşil çayı anlatmıştım zaten. Funda yaprağı da böbrekleri çalıştırarak idrarı söktürüp zayıflamaya katkı sağlıyormuş. Bir önemli, en önemli diğer e, bitki ise biberiye. Yağ eritici ve hazmı kolaylaştırıcı çok faydalı bir bitkiymiş bu da arkadaşlar. En önemlisi yağ eritici. Demek ki biberiye çayı e, bitkisi. Kekik ise sindirimi kolaylaştırıp kilo vermeye yol açıyor. Yani bu çaydaki her beş tane bitki de e, kilo vermek için birbirine destek veriyorlar. Ortaya böyle güzel bir şey çıkıyor. Gerçekten kullanılanlarda fayda var mı? Evet var. Bunu ben e, okudum bayağı ve duydum. Ama günde üç bardaktan fazla kesinlikle içilmesini önermiyor doktorlar. Kesinlikle üç bardaktan, hatta üç bile içmeyin, iki için yani. Onu kendi herkesin kişi, kendi vücuduna göre bilir zaten. Hop, pardon.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani bu çayların içerisinde en etkili kilo vermeye, özellikle bayanların biliyorum öyle bir derdi olduğu benim gibi, kilo vermeye yardımcı olan en etkili çaylar bunların içerisinde tarçın çayı, yeşil çay ve beşi bir yerde. En etkilisi de bu. Beşi bir yerde. Bunlar A yüz birde var. Ben hatta oradan almıştım. Lipton'un. Bunun içerisindeki biberiye çayı da çok etkili. Şimdi bunlar iyi hoş arkadaşlar. Ee, gripte kullandığımız bizim bir çay daha var. Tylot. Bunu herkes biliyor zaten. Çay değil bu yani, çayı. Toz içecek. Ee, bu bir ara yasaklandı diye duymuştum ben. Bir ara zararlı olduğu söyleniyordu filan. Ama bize de çok iyi geliyor. Özellikle ben Allah'a şükür çok bitki çayı içtiğim için bu sene hiç grip olmadım neredeyse. Yani bir kere bir mide rahatsızlığı geçirdim bir iki hafta önce. O kadar. Ee, kesinlikle iyi geliyor. Biz hala kullanıyoruz yani. Eşime genelde o kullanıyor. O daha sık grip olduğu için. Neyse. Bunlar iyi hoş. Bir diğeri ise e, şeyi de göstereyim size. A yüz birden aldığım şu şekerleri göstermek istiyorum. Limonlu, C vitamini, nane mentolü, okaliptüslü. Bunları alışveriş videomda görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal. Bunları ben alıyorum. Çok uygun. üç lira gibi bir fiyatı var sanırım. Tam hatırlamıyorum. Bir de pastillerini de alıyorum arkadaşlar. Gerçekten faydalı. Bazen uygun fiyatlı şeyler hani dersiniz ki kim bilir ne var için. Ama bunlar gerçekten faydalı. Denemenizi tavsiye ederim. Pastilleri de göstereceğim. Şu Gingerella'nın pastilleri. Şunu ben çok seviyorum. Portakallı, ekinezyalı, limon ve C vitaminli. Şöyle iki tane tablet var içerisinde. Şundan iki tane var yani. Onu ben severek kullanıyorum. Bunu hiç kullanmadık sanırım. Bir kere kullanmışız. Öneriyorum yani. Ee, tabii ki eczaneden almanız daha şey olur, garanti olur ama ben kullanıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim Türk kahvesine ve Nescafe'ye. Nescafe'yi en son paylaşmak istiyorum. Şimdi Türk kahvesini anlatmak istersem eğer, bunun pek bir şeyi yok aslında. Ee, ben Mehmet Efendi kullanıyorum ya da Tuğba Kuruyemiş'ten alıyorum. Bu kabında koruduğum için şu an bu kap var. Yani bu Hisar'dan almıyorum genelde. Ya Mehmet Efendi ya da Tuğba Kuruyemiş'ten geçersem oradan alıyorum. Bunun da e, kolon kanseri, bağırsak kanseri ve safra kesesinde taş riskini azalttığı gözlemlenmiş arkadaşlar. Genel olarak kanserleri riskini azaltıyormuş. Yani kanser risklerini azaltıyormuş. Bir fincanda kırk altı kalori varmış. Yağ içermezmiş ve şekersiz için diye barın barın bağırıyor doktorlar. Alıştırın kendinizi. Yanında da çok fazla çikolatalar şeyler, bir küçük kare bitter yiyin yeterli. Çünkü zaten bunun içerisinde on bir buçuk gram şeker içeriyormuş bir bardakta. Zaten üç çay kaşığına Eşit oluyor arkadaşlar on bir buçuk gram. üç çay kaşığı şeker oluyor kendiliğinden. Ee, kahvesini çok fazla aşırı koymazsanız acı olmaz. Yani için. Ben böyle dolu dolu kahveli acı acı seviyorum. Çünkü alıştım artık. Ee, şimdi gelelim arkadaşlar. Günde iki bardak, üç bardak ve daha fazla içenler için özellikle bunu e, şey yapıyorum, yani belirtiyorum. Ben günde bir tane, bazı günler oluyor ki günde iki bardak, üç bardak içiyorum. Evet. Ama bazı günler hiç, mesela bu hafta doğru düzgün bir içmedim bile, yani canım istemedi. Öyle çok aşırı düşkün de değilim ama olsa da olur. Bunları da anlatmak istemiyorum. Bunda kalan işte şu tek içimlik Türk kahvelerinden var. İşte bu şekerli olan, bu az, az şekerli olan. İşte şu latteler. Şunu, şunları mesela ben sevmiyorum. Ben sade kahve seviyorum. İçerisine biraz süt döküyorum. Ya da üçü bir arada olacak benim için. Bunlar var. Bunları geçelim şimdi. Ee, Nescafe. Benim içtiğim Nescafe şu genelde. İçerisine süt atıyorum. Ya da üçü bir arada içiyorum. Ee, kahve, çay gibi içeceklerde bulunan kafeinin vücuttaki enerji tüketiminin yüzde beş oranında artırıldığı gözlenmiş. Ee, baş ağrısına çok iyi geliyormuş. Bu psikolojik de olabilir aslında. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bağımlılık yaptığı söylendiği için içenler her gün gerçekten bağımlılık yaptığına inanıyorum. Çünkü sürekli içenler var biliyorum. Tümörü küçültüyormuş. E, pankreası kurtarıyor, bağırsakları çalıştırıyor. Evet, bunlar iyi, hoş arkadaşlar. Çok güzel faydaları varmış. Ama gelelim zararlarına. Bu zararları gördüğünüz zaman inanın azaltacaksınız kesinlikle bence. Bence azaltmalısınız. İlk ve en önemli şey, doktorlar diyor ya hamile bayanlara kahve içme diye günde bir bardak ya da bir fincan. Aynen öyle. Çünkü düşüğe yol açıyormuş. Yani bu onaylanmış bir belirtiymiş arkadaşlar. Düşüğe yol açıyormuş kahve. Maydanoz da öyle. Ee, kolesterolü yükseltiyormuş. Uykuyu kaçırıyor. Onu biliyoruz zaten. Algıyı azaltıyor. E, uykuyu kaçırınca e, iki saat üç saat fazladan ayakta da olsan algın düşüyor. Bu da doğru bence. Tansiyonu arttırıyor. Şekerin en erken sinyali, sinyali Nescafe'ymiş arkadaşlar. Demek ki bunun da içerisinde kendi başı da şeker var içerisinde diye düşünüyorum. Çünkü e, şekere eşdeğer diyorlar yani. En erken sinyali, Nes-, sinyali Nescafe'ymiş şekerin. E, şöyle bir şey okumuştum, onu söyleyeyim. Mesela günde iki bardak içip şekeri olan hastalar böyle titremeye falan geçiyormuş. O zamanlar şekerini ölçtüklerinde çok tavan çıkıyormuş. O yüzden şe-, şekeri tetiklediği söyleniyor. Bu kadar. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Aslında bu daha az, hızlı hızlı konuştum farkındaysanız. Ama bunları da kesinlikle bilin arkadaşlar. Ben okudum ve hayret ettim bazı şeylere.
Özellikle Nescafe'ye dikkat edin lütfen. Şunları zaten içmesek de olur yani, bizde de var ama işte içmemeliyiz aslında. Ee, bunun dışında bildiğiniz değişik bitki çayları varsa önereceğiniz, hem tadı güzel hem çok faydaları vardır. Bana kesinlikle yorumlara yazın çünkü benim merakım var öyle bitki çaylarına. Yorumlarınızı bekliyorum. Eklemek istediğiniz faydası ya da e, zararı olan e, maddeler varsa onları da ekleyin. Açığım her türlü. Bu videoyu hemen editleyeceğim. Daha sonraki video ne gelir hiçbir fikrim yok. Varsa e, bana önerebileceğiniz bir video söyleyin. Onu çekelim. Eğer uyarsa tabii konsepte. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım ufak da olsa faydam olmuştur sizlere. Bu arada dişimde en ufak bir sızı bile yok. Çok rahatım. Hani dikişi var ama hiçbir şey hissetmiyorum. O kadar. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın.